Bu videomuzda sizlere Inventor'dan bahsedeceğim. Ürününüzü kurduktan sonra Inventor'ı ilk çalıştırdığınızda karşınıza gelecek olan hoş geldin ekranı bu şekildedir. Dilerseniz bu ekranın bundan sonraki Inventor açılışlarında görünmemesi için sol alt köşedeki Display at Startup ikonuna bir kez tıklamanız gerekiyor. Bundan sonraki açılışlarda bu ekran gelmeyecektir. Inventor'ın ilk kurulumunda orijinal şablon ayarlarınız bizim Türk standartlarında kullandığımızdan biraz daha farklı gelecektir. Dolayısıyla bir defaya mahsus bu ayarları yapmanız gerekiyor. Buradan Configure Default Template ikonuna tıklıyorum. Burada ölçü birimi olarak orijinal ayarlarında inç, teknik resim standardında ise ANSI ayarları gelmektedir. Buradan ölçü birimini milimetre, teknik resim standardını ise I S O yapıyorum. Ve daha sonra bunları kaydediyorum. Close diyerek bu ekrandan çıkıyorum. Devamında Inventor'ın sol üst köşesinde bulunan New ikonuna tıklayarak sıfırdan bir çizim yapmaya başlayacağım. New dediğinizde karşınızda yedi tane dosya şablonu bulunmaktadır. Bunlardan en yukarıdakiler Standart I P T ve Sheet Metal I P T parça modellemede kullandığımız dosya şablonlarıdır. Hemen altındakiler ise Standart I A M ve Weldment I A M, montaj ve kaynak montajı modellerken kullandığımız montaj şablonu dosyalarıdır. Bunların bir altındakiler D W G ve I D W formatındaki teknik resim aldığımız formatlar olup hemen altında patlatılmış görüntüler oluşturmak için kullandığımız sunum dosyası formatı yani I P N dosyası bulunmaktadır. Buradan biz modellemeye standart I P T yani Inventor Part dosyasıyla başlayacağız. Bunu seçtikten sonra Create diyorum. Ayrıca seçim yapmaya başlamadan önce şablonunuzun milimetre olup olmadığını da buradan kontrol edebilirsiniz. Buradan her bir şablon dosyamı kontrol ediyorum. Doğru olduğuna emin olduktan sonra standart I P T'yi seçiyorum ve Create diyerek parça modellemeye başlıyorum. Standart I P T'yi seçip Create'e tıkladıktan sonra karşınıza çıkacak ekran benimkinden farklı olabilir. Bu temel fark yapmış olduğum bir ayardan kaynaklanmaktadır. Şu anda herhangi bir düzlemle otomatik olarak eskiz gelmemiş bulunmakta. Bunun ayarına şuradan ulaşabilirsiniz. Tools menüsünün altındaki Application Options'dan Buradan Part seçeneğine geliyorsunuz. Burada seçili olan No New Sketch opsiyonu ben yeni bir parça açtığımda otomatik olarak yeni eskiz oluşturma seçeneğidir. Fakat buradan Sketch on X Y Plane, yani yeni bir parça dosyası oluşturduğunuzda X Y düzlemine otomatik olarak eskiz gelsin istiyorsanız bu seçeneği seçmeniz gerekir. Bunu seçerek yeni bir parça oluşturayım ve aradaki farkı görelim. Tekrar Inventor ikonunu seçtim. New dedim. Standart I P T'yi seçtim ve Create dedim. Bu sefer dikkat ettiyseniz otomatik olarak beni eskiz ortamına aldı ve benden eskiz getirmem için bir seçim yapmamı istemiyor şu anda. Aradaki temel fark bundan kaynaklanmaktadır. Bu tamamen sizin modelleme mantığınıza göre veya çizim alışkanlıklarınıza göre değişmektedir. Dolayısıyla ikinci oluşturduğum parçayı kapatıyorum. Haliyle parça dosyanızı bu şekilde açtığınızda düzlemlerden bir tanesini seçip buraya eskiz getirerek çalışma yapmaya başlamanız gerekir. Buradaki üç D Model sekmesinden Create iki D Sketch, yani iki boyutlu eskiz getir diyerek çizim yapmaya başlayacağım. Ayrıca bu komutun kısa yolu S'dir. Inventor'da eğer bir komutun kısa yolu varsa bu kısa yol ikonun üzerinde durduğunuzda açılmış olan küçük kutucukta da mutlaka gözükecektir. Buradan eskiz oluştur diyerek yola koyuluyor. Benden otomatik olarak bir düzlem seçmemi istiyor şu anda. X Y düzlemini seçerek çizim yapmaya başlayacağım. Şu anda X Y düzlemini seçtim. Fakat dikkat ettiyseniz bu View Cube otomatik olarak bana dönmedi. Bunun da ayarı şuradan kaynaklanmaktadır. Yine Tools'un altındaki Application Options menüsüne gelecek olursak, Sketch sekmesinde bulunan Look at Sketch Plane on Sketch Creation, yani yeni bir eskiz getirdiğimde eskiz düzlemini otomatik olarak bana çevir seçeneği. Şayet bu seçenek sizde açık olursa yeni bir eskiz getirdiğinizde eskiz getirdiğiniz düzlem size otomatik olarak dönecektir. Bunu da açarak sizlere aradaki farkı göstereyim. OK dedim. Tekrar yeni bir parça oluşturuyorum. New dedim. Standart I P T'yi seçtim. Otomatik olarak eskizim geldi buraya.
Şuradan eskizden çıktım. Diyelim ki şu düzlemlerden bir tanesine yeni bir eskiz getireceğim. Şu anda mevcut eskizimi silebilirim. Bunun için Sketch biri seçiyorum. Sağ tuştan Delete diyorum. Yani ilk çalışmaya başladığım andaki gibi bir ortama geri döndüm. Şu anda yeni bir eskiz getir dedim. Otomatik olarak benden yine bir düzlem seçmemi istiyor. Buradan X Y düzlemini seçtim. Dikkat ettiyseniz burada View Cube yine otomatik olarak size döndü. Bunun bu ayarında yapmış olduğu işlevsellik budur. Dolayısıyla bu da tamamen sizin modelleme mantığınıza ve çizim alışkanlığınıza göre değişmektedir. Yeri geldikçe çizimlerim esnasında bu özelliği de sık sık vurgulayacağım. Dolayısıyla biraz önce yapmış olduğum bu iki ayarı kapatacağım ve tekrar çizim yapmaya geri döneceğim. Finish Sketch diyerek bu parçanın eskizinden çıktım. Bu parçayı kapatıyorum. Çalışmalarını kaydedecek misin diye soruyor. Hayır diyorum. İlk açmış olduğum dosyayı da kapatıyorum. Bana ilk önce bu dosyayı kapatmak için eskiz modundan çıkman gerekir diyor. Eskiz modundan çıkmak istediğine emin misin diyor. Eminim diyorum. Parçayı kaydetmek istiyor musun dedi. No diyerek parçayı kaydetmeden çıktım. Şimdi Tools'un altındaki Application Options'a tekrar geri döndüm. Biraz önce yapmış olduğum ayarları tekrar kapatacağım. Yani şurada biraz önce seçmiş olduğum birincisi yeni bir parça oluşturduğumda otomatik olarak X Y düzlemini eskiz getir seçeneğini kaldırıyorum. Buna apply dedim. Ve daha sonra Sketch sekmesinin altında bulunan eskiz getirdiğim düzlemi otomatik olarak bana çevir seçeneğini de buradan kaldırıyorum. Close diyerek buradan çıktım.